Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Taha. Bugün sizlerle beraber Ametist M C oynuyoruz. Yani oynuyoruz. Sunucu bu arada beta'dan çıktı. Ben il dışında olduğum için videosunu çekemedim. Burada benim bölgem var, işte evim. Dışarıda zombi var. Aa, bu örümcekler neden buraya taşmış? Ah. Ah. <laughs> Ne oldu az önce? Neyse biz farm'a girelim. Bakın, bu asansör sistemiyle iniyorum. Burada sunucuda asansör sistemi var bilmeyenler için. Hani eski videolarımı izleyenler bilir. Ee, sunucu kapanmadan önceki evimde asansörle inip çıkıyorduk. Hala da aynısı var. Gayet güzel sistem bence merdiven yapmaktansa. Şuna bakın ya. Hop çıktım. Evim için de aynısı geçerli. Da evin üst katlarını ben kullanmıyorum. Yıkık dökük bir şeyler buralar. Neden var bilmiyorum. Burada kaktüs farmı var. Ama asla çalışmayan kaktüs. Ç- çalıştı. Çalışmış, çalışmış, çalışmış. Ama bir tık az çalışmış. Neden bir tık az çalışmış? Her neyse. Buradan çıkıyorum. Ve size çok önemli bir şey göstereceğim. Um, aa, yanlış gittik. Um, buz ağaçı. Bakın. Burada tavuklarımız var. Buzdan bir ağacımız var. Ama dikkatli yürümem gerekiyor bakın. Şey var. Tozlaşmış kar. Batıyorum direkt çünkü. Bakın yani aşırı güzel. Bu odun değil mi? Odun diye düşünüyorum ben. Hiçbir şey gelmedi envanterime. Odun değil mi? Ha, envanterim dolmuş, ondan gelmemiş. Oo. Düğme neden var bende değil mi? Ladin odunu. Tamam, iyiymiş. Yani gerçekten ağaçmış o zaman bu. Çok güzel bir yapı. Çok güzel bir yapı. Şurayı claimledik de. Of.
Tamam. Yani şura benim. Göstereyim. Burası ata tarafından divanlanmış. Gördüğünüz gibi bu hatta. Böyle güzel bir ağaç. Burada kiraz ağaçları, burada ladin ağaçları, bura kar. Çok karışık bir yer. Tozlaşmış karda olduğumu unuttum. Buralar değil değil mi? Oh. Ya işte karlı biyomda gezerken en büyük sıkıntı bu. Yani bir anda düşebiliyorsun. <laughs> Burada bu ağaçlar. Orada bakın böyle bir sürü buz şeyleri oluyor. Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir böl- bölge buraya. Biyom. Adını getiremedim. Bakar mısınız? Ve domuzlar neden hareket etmiyor? Çok merak ediyorum. Ya siz niye hareket etmiyorsunuz? Bam. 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 <laughs> Envanterim dolu ki. Boşuna kesiyorum. Kutup ayısı. Balık. Lazım olabilir. Değil mi ayıcık? Değil mi? Yavrusu ya yavru demiştim. Yavrusu varsa öldürmeyecek. Kutup ayılarını öldürdükten sonra ben. Ya of, hepsi farklı mı? Bu ne? Her neyse. Şöyle oldu. Evet. Evimize geldik. Şimdi şuradan altmış iki tane kaktüs alıyorum. Burada envanterimi de boşaltayım. Her şeyi boşaltayım. Şuraya geç. Şuna kum taşını al. Şu şurada dursun. Kumu da. Bana sadece bir tane kum lazım. Kaktüs farmına devam.
Tamam, sonuncu kapımızı da yaptık. Ben bir şey fark ettim. Bu evin camı yok. Heh. O zaman arkadaşlar. Aa, Enderman. Ya şimdi ben buna vuracağım. Bu bana bela olacak. Ben ne dedim? Ben buna vuracağım. Bu bana bela olacak. Üf, göze düşmedi zaten ya. Boşuna öldürdük. Keşke göz düşeydi. Arkadaşlar burada e, Brawl Stars'ta kutular geldi, bilenleriniz bilir. Yakın zamanda onun da videosu gelecek. Ama elmasım olmadığı için öyle onar tane kutu açamayacağım, üzgünüm. Da yan hesaplarda falan kasacağım. Öyle açacağım. Eşyalarım da kırılmak üzere. Burada çok güzel bir okyanusumuz var. Tamam, maden. Of, çok sıcak arkadaşlar. Bu arada beş yüz abone için soru cevap videomuz geldi. Bir tık geç geldi ama. Şöyle gidiyorum. Arkadaşlar video fikri bulamıyorum. Ametist'te ne yapayım? Yani çekiliş yapmamı ister misiniz size? Mesela size ben ne vereyim? Bilmiyorum. yirmi tane gap veririm belki şurada. Ya da V I P set veririm, bilmiyorum. Siz yani eğer bu videoya kaç like gelirse olsun, on like gelirse dört beş gün sonra size elmas set çekilişi yapacağım.
Arkadaşlar burada eğer... Aa, döndüm dolaştım gene kendi evime geldim. Bu nasıl bir şey? Döndüm dolaştım kendi evime geldim. Aa. Kıl payı kurtulduk. Ne diyor? Error verdi sunucu bildiğin. Anam. Yapamadık. Ne uğraşıyorum ben ya? Home de. Çıktı mı? Hatasız çıktı. Ya bakın. Şuna bakın. Ölüm kazası, suda bir şeyler yazıyor. Şurada ölüm kazası. Hemen şuraya tekrar inelim. Şurada biraz daha örümcek keselim ve videoyu bitirelim. Zaten artık bir tık daha fazla video atmaya çalışacağım, merak etmeyin. Ama okullar açılınca sadece hafta sonları gelebilir. Tamam. Şimdi oh. Kaliteli Word var. Dur. Word isteyen. Ulan kaliteli Word isteyen. Bir işime yaramıyor. Bir dakika. Tamam arkadaşlar, çekiliş olacak. Şimdi bu videoya yorum yapan kişilerin arasından birini rastgele yorum seçiciden seçeceğim. Ve ona bir sonraki videoda hediyesini vereceğim. Hemen buraya da geçeyim. Dur. Videoya Seçiciden seçeceğiz. Neyse arkadaşlar, sonraki videolarda görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.